Başlıyorum hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi acıktım.
Arda.
<laughs> Önüm, arkam, sağım, solum, sol, saklamene be. Zeynep Sabe.
Ya hayır ya.
Aslında Umut Ayaz nerede? Umut Ayaz gördüm. Sabe.
Ya.
Kolay yere saklanmışsın Umut Ayaz.
Ne?
Kolay yere saklanmışsın, ne yapayım? Bir daha sayayım, tamam mı?
Ha ben ebeydim.
Boş ver, sen daha güzel saklanıyorsun. Canı sağ olsun, ben sayayım.
Hayır ben geldim.
Ben kaçıyorum.
Hayır kal.
Diğer tur ben ebe olacağım.
Hadi say madem say. Tamam Umut Ayaz sayıyor. otuz. otuz. Bir şey olacak mı? Ha bir dakika. Ya bir dakika Umut Ayaz, aslan sobelemeyi unuttum ya. Sobe şimdi sayabilirsin.
Kaçıyorum ben.
Hayır kal.
Ha, Arda, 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 buraya bak.
Arda ben kaçıyorum.
Ya nereye gidiyor?
Kızım ya park çok güzel.
Ya bence sıkıcı değil.
Evet. Ben kaçıyorum.
Tips alırız birazdan.
Hı, çok oldu.
Ya of. Tamam bir Zeynep bir de Aslan kaldı.
Görmüyorum Arda abi.
Ben ebe değilim ki. Ben birazdan gidip yemek yiyeceğim. Arkadaşlar evet yorulmuyorum ama karnım acıkıyor her insan gibi.
Ay.
Ama yorulmuyorum, bu gerçek. Ara sıra buralarım biraz ağrıyor. Zorladım mı?
Ya sen nasıl yorulmuyorsun?
Zeynep sobe.
Kaynağı ne bunun?
<laughs> Zeynep sobeledi.
Bilmem. Zeynep sobeledi.
Ama yani o kadar yorulmuyorsun. Ben hiç yorulmuyorum.
Tövbe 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 tövbe.
Boş ver.
Ben sobelerim.
Sen devam ediyoruz mu?
Ya ben ben. Ben sobelerim maalesef.
Arda Bitkiçayı mı kullanıyorsun özel?
Yo.
Arda ben sayayım şimdi.
Sen nasıl hızlı koşuyorsun abi?
Ben ebeyim.
Şimdi devam ediyoruz mu başka oyun mu?
Evet ben ebeyim. Evet.
Devam mı?
Evet devam.
Ben ebeyim.
Devam.
Ben ebeyim.
Davay.
Devam mı?
Evet ama ben ebeyim.
Bu benim.
Ben ebeyim.
Bu <laughs>
Benim benim benim. Benim.
Ben kaçıyorum.
Tamam say hadi say. Say.
Kaçıyorum. Arda abi ben iPhone çalacaklar çok mutluyum ya.
Arayıp annene sorayım, merak ettim.
Alacaklar.
Ha, diğer telefonu yaptır bari, numaraları ver ya.
Onu o, onu şey yaptı. iPhone üç Pro alacaklar.
Tam onu da yaptırın.
Olmaz Arda abi yani bir yirmi dört bin lira falan ya. Baya bir pahalı, yirmi milyar T L.
Ya olsun.
Arda abi baya bir pahalı yani.
Hayır ne olur yaptırsanız.
Cidden iPhone üç Pro alıyorlar. Pro Pro.
Yaptıracağım dediniz. Tamam onu da bana verin bari satarım.
Tamam onu sana verelim.
Ya.
Ben ebeyim.
Ben ebeyim.
Ben ebeyim.
İsterseniz oyun değiştirelim.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hayır.
Aslan.
Efendim.
Oyun değiştirelim devam mı?
Gerçeği söyleyeyim mi?
Devam.
Tamam sayabilirsin.
Yirmi.
Dayım var ya, Almanya'da dayım oturuyor ya.